Ulti atacak bu arada. Çok iyi yere düştüm var ya. Şöyle bir engage. <laughs> Hem ultiden hem Q'dan hem de çelik yürekten burst attığım için. Evet. Tamı tamına üç gündür bu videoyu çekmeye çalışıyorum. İlk olarak konseptim şuydu, hani çelik yürekle bronzda, hani bronzların tepkisini ölçecektik full tank Swain. Yapamadım çünkü dört kere girdim. dördünde de F F attılar. Şimdi en iyi olan maçı başa koyacağım. İkinci maçımız bu. Şu an ekranda gördüğünüz. iki on üç, iki on iki, üç on üç. Sadece Vayne var ki Vayne de çok kötü durumdaydı. Zaten karşısındaki adam yirmi bir kill almış. Tamı tamına iki bin üç yüz küsür çelik yürek yükü var. Vadi Yaran iki yüz on A P veriyor. Gerisini siz düşünün. Haydi şimdi videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Selamlar millet. Bugün Tap'ta, Bronz Elo'da, çelik yürekle. Bunu daha önce yapmıştık bu arada. Kanalda önceden videosu vardı ama bu sefer Bronz Elo'da, yani şu an demir bronz arası bir Elo'dayız yani. Karşı set demir. Bakalım ne tepki verecekler. Yan taraftan da bu minyonlardan can kazandıran rünü girdim. Bir an altı oldu sandım bu arada. Ondan tereddüt ettim. Keşke girseydim. Güzel. Başladık. İlk killimizi aldık. Güzel oldu. Zorlayacağım bayağı. Minyonlara yaklaşmasını engellemek istiyorum. Setin böyle dibinde oynayacağım. Çünkü W'yi nereye atacağını bilmesin. Aynen bu şekilde. <laughs> Set oyuncularını bu şekilde şaşırtabilirsiniz. Çünkü adamın dibinde gezdiğimiz için adam nereye atacağını şaşırdı. Şimdi tahribimiz var. Bu en hızlı kule alan Swain'lerden bir tanesi. Bunun gerçek şaka olduğunu düşünüyorum. Sanırım aşağıdaki. Nice. Oymuş gerçeği bu arada. İlk doğru düşündüğümmüş. Bir an bir tereddütte kaldım acaba mı diye. Ama okey. Atanın gelmesi burada hoş değil. Ölmüyorum. Süper. <laughs> Can barımız o kadar yüksek ki hasarları yeterli olmadı. Can alacağız. Evet, sana çok kötü bir haberim var ya. Bize hiçbir şey olmuyor.
<laughs> altı sıfıra geldik. Ata bir agresif oynadı. Okey, asist aldık burada. Bir de minyonlar öldüğü için yakınımızda can da kazandık. Burada bota bir gidelim, bir botla tanışalım artık. Ayrıca oradan iki tane de yük alabilirsem süper olur. M F'ten alamayabilirim çünkü erken ölecek büyük ihtimalle. Güzel. Böyle karşı çok hırpalayınca da yük kasmak sıkıntı oluyor. Çünkü lane'den vesaire kaçabiliyorlar. Ee, merhaba Kata. Kötü bir haberim var. Ben ölmüyorum ya. Tabii yenilmezim de olduğu için inanılmaz bir direncim var. Onu yeseydi bayılmıştı bu arada. Çünkü yenilmezim falan full stack'ti. Bir de kötü bir haberim var. Daha ultim duruyor. Evet. <laughs> Yetmiyor hasarları. on sıfır olduk. Yine F F attılar. Arkadaşlar Part ikiden selam artık.
Kararın bir sonucu var.
Lütfen şu video çıksın diye P R Platelo'ya girdim bu sefer.
Bunu iyi bilirim.
Abi konsept bozuldu yani. Çünkü üç kere F F attılar. Yani iki eşyada da göstermek istemiyorum size bu build'i. Çünkü olayı bu değil. Hani ama yaparsanız gerçekten güçlü hani. Sürekli F F atıyorlar abi. Video çıkmıyor ama ben tam halini göstermek istiyorum.
İstesem hepsini öldürebilirim.
Çünkü olay mı yani?
Ama haklı olduğumu göstermek çok daha zalim.
Tam halini gösteremedikten sonra ne anlamı var? O yüzden tekrar tekrar giriyorum. Hani en çok çekmeye uğraştığım video bu olabilir. Bir türlü çıkmadı yani. Ama bir partım var. Bu büyük ihtimal ikinci maç olur yani. Her neyse karşımızda Akali var.
Her şeyin birden fazla yönü var.
Bu sefer gözyaşıyla başladık tekrardan.
Gerçeğin de.
Böyle Akali'yi bir darlayalım. Akali'de de sıçra yok bu arada. Bu biraz işimize yarıyor. Böyle oto atakla dövelim Akali'ye. Minyonların arasındayım, bir tane pot attım. Burada biraz yavaş oynadım geriye doğru. Çünkü adamda Ignite var abi.
Beş adım sonra onlardan on adım daha olacaklar.
O adama biraz saygı göstermemiz lazım. Böyle ben seni bir dürteyim aradan. Akali'cim. Geleme, gelemez gelemez. Buraya da gelmezsin artık herhalde.
Savaş toplarından geleceği o
Şöyle bir. Gelsin bakalım.
gelecekleri bulurken olmaya uğraşmazlar.
Ghost'u bastım, ne olur ne olmaz. Alırsam güzel olur.
Burada Nunu'yu da pazara gönderdim. Burada öleceğim büyük ihtimal. Bay için elimden geleni yapmaya çalıştım. Bir de W çıkarabilseydim iyiymiş. Oo, Lucian ne yapıyor öyle ya? beş sıfır oldu. Çok zor maç. Takımda tek kill ben de, bakalım ne olacak. Oo, tamam. Akali'nin olayı anladım. Direkt ağır yara almaya gitmiş.
Yalnızca doğru yolda olduğuma işaret.
Ama bu onu çok geri düşürecek arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok yani. Ayrıca bende henüz T P de duruyor. Ultiyi bastım burada. E'sini kaçırdı. Güzel oldu onun için. Buraya oynayabilirim. Şey oynadım ya burayı. Biraz soğukkanlı oynadım. Çünkü ultimin döneceğini biliyordum. Adamın yerini iyice beklemek için Q'mu erkenden kullanmadım. Biraz zorlamaydı burası bu arada. Base de atabilirdim yani. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane çizme alabilirim. Yine kullanmayacağım T P çünkü maç zor. Herhangi bir gank yersem ve ölürsem T P lazım olabilir. O yüzden gerekmedikçe kullanmayacağım. Bu maç için en azından. T P yerine Ghost bastım bu arada. Ama işime yarar.
Tüm kehanetlerse Demacia'ya çıkıyor.
Burada ölecekler ya. Çıkış olmaması lazım. Vay'ı bekledim iyice. sekiz yüz gold'luk bir shot. Ultimi de kullanırsam. Yani LeBlanc yetişmiş. Nunu da iyi vurdu ama hiç sıkıntı yok. Çünkü dakika sekizde çelik yürek bitti. Orada işime yaradığını söyleyebilirim. Büyü de kaçırmadım bu arada. O da önemli bir detay. Ne yapıyorsun kanki sen şimdi? Ha. Adam proxy'ye bağladı.
Diplomasi incelikli bir sanat.
Okey kanka. Deniyor, deniyor. Bir şeyler deniyor <laughs> Akali. Güzel. on dörde üç. üç kill'i bende. Ben bu maçı F F'lemem. Umarım takım F F'lemez abi. Tam tersi yaşanmasın lütfen. Ben çünkü bu maçı oynamak istiyorum. Hani kaybedip kaybetmememiz çok önemli değil. Şimdi tahrip var. İlk defa kullanacağız bu maç. Güzel hasar. Bir tane de çelik yürek aldım. Evet, Akali bir takım denemelerde bulunuyor. Akali ölecek bu arada devam ederse. Çünkü yenilmezin full stack. Adamın hasarı yetmiyor bizi kesmeye. Bir daha çelik yürek yükü çıktı bu arada. O yüzden pushlayacağım tekrar. Nunu gelebilir. Nunu gelirse biraz sıkıntı açıkçası. Ölme ihtimalimiz var. Ve ward'um yok ama şu plate'i alıp gitmek istiyorum o yüzden.
Alacağım. Zaten minyonlar aldıracaktır. Şimdi gidebiliriz. Nunu'yu gördük ama yine de base atacağım çünkü çok param var. Ayrıca belki bottan vesaire asist alabiliriz base'deyken. Burada Merkür'ü ben alayım hemen hızlıca. Tam farkında değil, onun base'ini bozacağım. Şu an kalmak zorunda. İpsi var gerçi galiba, o yüzden
Asil olarak
almayacak büyük ihtimal. Aynen, teleport kullandı. L B'den burada tayf kazandık. Umarım gelir. Çünkü yük almak istiyordum. Basacağım burada. Sis perdesi kalktı çünkü Akali'nin. Ulti atabileceği bir yer de yok. Tamam, burada artık Ghost'u basarım. Aşağıya atacak bu arada.
sabrımı sınamanı önermem.
Şimdi dokuz levelim. Akali ile aramda yaklaşık yarım level falan vardır. Ama şu an Akali'den daha büyük sorunlar var bu maç.
Karanlıkta bir ses.
Bir tane ota atmak istiyorum sadece ya. Kendini bir göster. Heh. Bu ya. Bu. Ne, sen niye tribe giriyorsun ki bana vurmak için? <laughs> Her türlü üstün çıkıyorum takastan. İlginç bir adam. Ağır yarası olduğu için takas atabileceğini düşünüyor büyük ihtimal ama çok zor yani.
Yapması gerektiğini bilir.
Evet, botta yine inanılmaz şeyler yaşanıyor. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Şuraya bir W attım. Manam yetmiyor. Manam yetmiyor. Kulesine vuracağım.
Acımasızlık
Buramı şöyle pazara yollayalım. Manam dolmak üzere, belki çelik yürekle kill alırım. Bir dodge hemen. Kapısının kapanmasını bekliyorum Braum'un. Botta bir şeyler oluyor. Buraya teleport atmam lazım. Oyunun seyri burada değişecek çünkü. Şu an oraya LeBlanc da gidiyor. LeBlanc diyorum, Lucian da o. Hmm, Galio beni satacak burada galiba.
herkesi korkutan karanlığın derinliklerine
Burada kule de yok. Biraz da kite'lamaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. En azından shutdown kovalamaya çalışabiliriz. Çünkü adamlar çok önde oldukları için biraz ekstra şeyler deniyorlar. Buraya mesela oynamamız gerekiyor. Çünkü en fed adamları yok burada. Ve buramdan da büyük alayım. LeBlanc geldi buraya.
Braum'u yakaladım. Çok güzel. Mid'den turret'ı verdik zaten. Bari devamını oynayalım.
İstesem hepsini durdurabilirim.
Akali sis perdesindeyken çok sıkıntı çıkartıyor.
Hesaplaşma zamanı.
Güzel. Buradan belki Lucian'ı da kapatırız. Onu da kesebilirsek güzel olur. W ile markladım.
Bana ne getirmiş?
Onun kaçacağı yönü göreceğiz. Arkadan dolaşabilirsem eğer. Yok. Büyük ihtimal kaçar yani dash atarak. Baron Pit'in oradan. Oh.
İşime karışanlara tahammülüm yok.
Güzel güzel. P C'miz de bol takımca güzel işler yapabiliriz. Çünkü kırk tayfa ulaştık artık, cambarım dört binlere yaklaştı. Bir tane daha aldım. bir K mı veriyor bu? Oo.
Kesin olan tek şey ölüm.
İşte bu oyunun bizim tarafımıza döndüğü an. Burada bana bir yardım etmeseniz mi takım? Öleceğim. Lucian'dan yük almayı çok istedim de abi. dört kişisiniz, oynayın artık burayı da ya. Aa, bizim takım oynamaya çekiniyor ya. İyi, bir tane daha asist aldık. Bu mu gerçek? Oydu galiba. Yani Lucian'ın pozisyonu çok troll aslında ya. Hani öyle bir pozisyon alımı yok arkadaşlar. Göz göre göre de bizimkilerin kesememesi de garip oldu ama güzel. dört yüz kırk sekiz yük. Vayne'le birlikte hallederiz biz bu maçı. O A D kısmını halleder, ben A P kısmını çok rahat fight'ları alırız gibime geliyor. Çünkü karşıda beni kesebilecek adam yok. Şimdi oyuna benimle katılmamla birlikte bizim takım bayağı bir kaynak almaya başladı. Güzel adamları da gördük burada. Şöyle belki can alırım diye yokladım da Blue'yu alsak ya takım.
Tabii okumayı biliyorum.
Şöyle çelik yüreği patlattım. Burada artık gireceğim çünkü o Lucian'dan inanılmaz bir ulti geldi. Hepsinden de yük alıyorum gördüğünüz gibi.
Çok güzel yakaladım Lucian'ı. Hani fight'ta zaten bize vurma lüksleri yok. Focus'u biz alırsak oyunu zaten kazanıyoruz. Güzel. Ölümsüz gibi bir şey olduk şu an. Takıma da güzel kaynak aktardık. Burada yani altı bin hasar tankladım da yine biz eksiktik. Orada Galio'nun girmesi biraz kötü oldu ya. Vayne. Aslında oynarlar da. Vayne güvenemedi kendine. Ama hala bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum ben ya. Burada Lucian'ın bir kere düşmesi lazım ya. Bu kadar kötü bir pozisyondayken. Çok güzel oynadığımız bir fight. Öldürememeye başladılar. Rakip için kötü dakikalar başlıyor. Bizi kesemeyecekler çünkü. iki yüzlere gelmek üzere. Çelik yürek bayağı iyi. Bir de on altı level olabilirsek süper olur. Ultiden fazla can alırız. Senden de bir tane yük alayım. Abi gerçekten bana mı deneyeceksiniz? Çok büyük troll ya. Ama bizim çocuğun önüne geçsek mi ya? Ya bizim de kerimiz oldu artık. Süper bir engeç. Belki L B oraya yürür diye bir W denedim. W diyorum, E denedim. Tutmadı. Galio çok zorladı ya. Aa, süper tuttum. Güzel. <laughs> Çelik yürekle kestik Lucian'ı da. Alttan giden bir ninja var. Ninja'ya ben giderim.
Henüz göremediklerimin ne
Bizimkiler Drake alırsa tatlı olur. üç bin altı yüz param var. Şöyle bir kombinasyon var. A P'yi de bayağı bir arttırıyor. altı bin canım var. Buraya T P hemen.
Nereden korkmak
Burada Vayne'e yardımcı oldum çünkü kerisini kazanan, kerisini kazanan, kerisini tutan, oyunda tutan oyunda kazanır. Bu kadar basit. Böyle L B'yi de tutayım. Gerçek değil mi bu ya? Gerçek. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Öyle bir maç konuşmayı unuttum ya.
Çoğunluğun iyiliği için.
Of. İşte bu hareket. Şovda artık. Güzel. Nunu bile on altı düşündü. Bak bak. Tutmaya ne tutuyor. Bu arada River Hitbox arkadaşlar. Burası bir tık daha yüksek olduğu için o tarz şeyler oluyor. Onun hakkında da bir shorts videosu yaparım. Base atalım hemen. Şimdi bunu yapabileceğim eşya yaklaşan kış. Yaklaşan kış alabilirsiniz. Güzel de bir can sağlıyor. Hem yedi bin cana ulaşırız. Şu an artık A P'ye ihtiyacım kalmadı. Çünkü Mece'yi fazlasıyla kazandırıyor. Artı vadi yaran. Hem de ucuz bir build. Yani oyunda ilk full build biz olacağız. Artık çelik yürek haneleri sığmıyor ekrana. Tayfun da çok yüksek bu arada. Bin can da sadece pasif yüklerinden geliyor. Ghost'um da var. on altı level olmam lazım. Bu noktada Akali bizim önümüzde çünkü hiçbir fight'a gelmiyor neredeyse. Öyle de de aslında iyi oynadık. Hani oyunda bizim takımda direnen tek kişi bizdik. Burada bir fight kopacak ya. Ah be, ben bunu daha iyisini atabilirdim. Ulti atacak bu arada. Çok iyi yere düştüm var ya. Şöyle bir engage. <laughs> Hem ultiden hem Q'dan hem de çelik yürekten burst attığım için çok rahat hallediyorum.
Son nefeslerini
Ölmüyorum bu arada. Oo, beni bununla bir ve bir bıraktınız he. Çok büyük sıkıntı beyler. Onu size söyleyeyim. Takım oyunu bitirmediğim için bana sövüyor bu arada da bunu yapmam lazımdı ya arkadaşlar. Bunu yapmam lazımdı. Bir fight daha görmek istiyorum çünkü. Ejder ve Baron'da bayağı iyi bir fight döner. Da Vay ölüyor abi. Niye adamın önüne geçmiyorsunuz? O da ayrı bir gariplik. <laughs> Kill nasıl bana kaldı onu bile bilmiyorum bu arada. Akali'ye ignorlasa mıydım? My bad. Dönüşünü keserim ama. Eee. <laughs> T P kimden Akali? Nasıl keseceğim beni? Oo, okey.
Savaş halinde. Bunu asla unutma.
Eski yaralarım sızlıyor.
üç kişilik efsane bir attım orada. Akali'ye döneceğiz. Bir de E ile yakaladım. Bu maç bu arada E'lerim süper ötesi. Ama nasıl kesemiyorsunuz onu? Hadi.
İblislerle asla sadık kalacağım.
Oo. Aşırı korkuttu Vayne. Kankalar, şöyle güzel bir haberim var size. Bende daha ulti var ya. Onda da flash varmış. Okey, maç bitti büyük ihtimal ya. Vayne'le beni tutamazlar diye düşünmekteyim. Ultim yok, o yüzden Vayne'e burada çıkmasını isteyeceğim. yüz otuz bir type.
Noxus'un olması yeterli değil.
Maçı bitirmediğim için şu an aşırı mutluyum bu arada. Zaten hani ben olmasam maçı kazanamayacaklar abi. Öyle bir durum var. Vayne'in az önce attığı misklikleri gördünüz. Burada Mece'yi satmak da hani içime el vermiyor açıkçası. Burada umarım base'ini bozmaya gelmezler. A P karışım alacağım yine ya. Sağlamlıktan daha iyi. Zaten dokuz bin canımız var. Ben şöyle bir olay yerine gireyim abi. Zaten dokuz bin canım var yani. Nasıl keseceksin ki? Bunun ultisine girmeyi bile göze aldım bu arada orada. Çünkü ultim kapanacaktı. Çok fena can çaldık da Vayne yok burada. Ama yine de kazandırdık galiba. Okey. Eserler diye düşünüyorum ya. Bu arada on beş bin hasar yemişim abi. on beş bin. Hadi sizin için buna çevirelim. dokuz bin beş yüz can. Bunu da şöyle yap. Nerede o? Bir tane can eşyası hemen. dokuz bin sekiz yüz. Burada artık eşya alamıyorum çünkü alabileceğim bir eşya kalmadı. G G V P. on bin can. on bin can yazayım ben buna. Gayet iyiydi yani. Bakalım kaç K vurduk. Evet, seksen dört K vurmuşuz. Lucian doksan iki K vurmuş. Bakalım ne kadar hasar aldık. Abi doksan altı K hasar almışız. Yapılan iyileştirmede otuz yedi bin. Çok saçma bir maçtı. Yani kanaldaki belki de en iyi videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.